Mesele çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Oğlum alaydın iyiydi la.
Beyler ben burayı çekiyorum.
Marked a location.
Ben hangarlara oynadım.
Ya böyle dağınık oynamasaydık iyiydi. Bunlar nereye atladı?
Daha havada... Yok lan geldi mi? Görmüyorum.
Oğlum bunlar gelmedi ki. Bunlar ayrılmış. Gitmişler.
Hayır, evlere, tokilere gidiyorlar.
Harbi mi lan? Başka gelen var mı peki bize?
Ulan bayıldı lan.
Oha vallahi bayıldı, helal olsun lan.
Vallahi bayıldı la. Allah da kahretsin.
Ama bu çocuk hile değil, ben hileyim. <laughs> Beyler üç seviye hile. Ya şey yelek.
I got supplies.
Üst üst.
O çocuk o çocuk vurur o çocuk.
Üst seviye hile mi?
Ya kafa gitti. <laughs>
Tablet modu oynuyor.
Seviye ile. Tabii.
Vallahi kafa gitti.
Ya hocam bu tablet modu işe yarıyor mu ya?
Yarar canım. Emirhan'ın spreyleri falan niye iyi sanıyorsun?
Abi bin dört yüz kırk bak siz iki K'dayken ne yapacaksınız biliyor musun?
bin dört yüz kırk bin seksen mi oynuyorsun?
bin dokuz yüz yirmiye bin dört yüz kırk oynayacak.
Kanka.
Sen kaç oynuyorsun? bin dört yüz kırk bin seksen?
Ben bin dört yüz kırka bin seksen oynuyorum ben.
Aynen ya. Emirhan'ın sıktığı ateşten seninki biri değil reis.
Allah Allah. Lan Emirhan şunu ben
Tabii tabii.
Ama benim karşı abi işte
de yapacağım. Ama
E, yapma yapma.
seninki nasıl olacak biliyor musun?
Fırat Reis bok gibi oluyor ya.
Alışamayız.
Ama hayır hayır. Onunki iki K olduğu için bin dokuz yüz yirmiye bin dört yüz kırk oynayacak o.
bin dokuz yüz yirmiye bin dört yüz kırk oynar Fırat Reis.
Heh.
Tertemiz.
Çok güzel de olur sana. Cuk diye oturur.
Sıktıkları full kafaya gider ondan sonra hile derler.
Burada bir tane adam var.
ya desinler zaten diyorlar.
Tank da gitti ya.
Aman desinler desin.
Orta evler boş.
Çok kastı bura. Başka yer mi geliyor?
Fırat Reis burası hiç kasmıyor. Burası ne?
Aa helikopter geldi beyler. Helikopter bastı.
Ne tarafa? Ne tarafa? Sana mı?
Evet. Bana size doğru geliyor.
Ha görüyorum görüyorum. Gördüm gördüm gördüm.
Gördüm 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 gördüm.
Tekayla gitsene Emrah.
Marked a location. Their vehicle is smoking.
Yanıyor yanıyor patladı.
Yanıyor lan harbiden.
Helikopterim buraya bastı.
Oğlum bunlar nasıl geliyor lan?
Ne
Atladı.
Ne alaka helikopter buraya bastı ya?
Tara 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 tara.
Kayanın arkasına mı geçti o?
Hayır hayır kayanın arkasında evet.
Marked a location.
Oğlum adamda bir şey çıktı lan, o neydi işaret?
Oğlum bu Ercan bak bak bu Ercan. İyi izle bak. Buradaymış.
Abdo! Ulan Abdo!
<laughs> Ee beyler burada niye kimse yok?
Burada varlar da buradakiler ses çıkarmıyor kardeş.
O, ama kasma da yok. Fırat Reis. Aa çatıda ya lan Fırat Reis.
Marked a location.
O adam gözümüzün önünde cirit atıyormuş ya.
Şimdi oraya nasıl yaparız? Moruk orada tek değil.
Oynayacağız ya.
En az iki üçler.
Değil değil değil. Ama bu buraya baktığına göre.
Ulan Abdo!
Hah. Ya hadi buraya tak gelin de oynayalım bu adamlarla.
Amurhan.
Şu evin çatısı dolu.
Marked a location.
Ha, aşağı indi Fırat Reis, Tokilere girdi.
Ha gördüm lan. Tüh girdi la.
Üzüldüm la.
Çok üzüldüm lan.
Çok üzüldüm lan.
Abi bana oynuyorlar herhalde lan.
Sen neredesin ki?
Kim oynuyor oğlum sana orada?
Oğlum sana oradan nasıl kim oynayabilir lan? Ha? Yaklaşın toplanalım.
Geleyim mi? Var mısın?
Bitirelim şurayı. Oo roket atıyorlar burada. Deli gibi kapışıyorlar beyler. Gelin.
Ah Murat.
Başkalar hadi.
Geliyorum abi.
Nerede reis adamlar?
Buradalar.
Marked a location.
Orta Toki'de biri vardı ha.
Orta Türkiye'de biri vardı. Buraya roket atıyorlar. Benim info verdiğim yere roket atıyorlar deli gibi.
Burada gördüm.
Help!
Aha.
Ya yatmış yatmış reis ya.
Ah be.
Ki herhalde bura.
Horo
Sana gelir mi? Sana gelir mi peki?
Marked a location.
Şunun arkasında beni çekemez de.
Tamam ben geldim sana.
Oho ho ho
Çektirme.
Help!
ho ho ho. Ya arkadaş ya.
Nasıl bir horoz bu ya?
Info ver, info verdiğim yerden yedim ya.
Aa gördüm.
Emoş bana gelebilme imkanı.
Horozun tüylerini yoldum.
<chuckles>
Adamı tutayım dedim ya. Emoş altındayım. Tuttunuz mu Mustafa Reis'i? Ha tamam güzel.
Tuttum tuttum.
Güzel.
beş elli altı lazım ha.
Hala bölgün var sen abi.
Thank you.
beş elli altı bende.
Helikopter geldi. Gidiyor.
Thank you.
Tamam gidiyor.
Al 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 Emoş al. D P var bende.
Yok.
Ne alaka bu helikopter ya?
Horozun ibiğini koparacağım. Bir dakika. Nerede o?
Ya şeye durdu helikopter, dikkat et. Okula durdu.
Nereye?
Şey hospital'a durdu.
Çok. Tamam.
Ulan adamlar adamına.
Kalktı.
Horoz.
Geliyor. Buraya geliyor helikopter beyler.
Enemies ahead!
Horozcuğum. Ayak ibi.
Gördüm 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 gördüm. Lan sıkı düşecek bu adam.
Their vehicle is smoking!
Nerede lan, geldim.
Oy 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 oy.
Aa bayıldım.
Çok güzel oldu.
Horozun tüyünü ne yaptın?
Horozu hallettik hocam.
Market tarafında adam vardı. Kaldırabilir adamı.
Evet evet market tarafı iki kişi beyler.
Tüylerinden yastık yaptım. Submarina.
Vallahi biz bunları güzel vurduk yani şimdi ha. Ben bu adamların lootuna bakmaya geldim ha.
Toki'de biri vardı. Hangisi? bir iki. Hangi Toki?
İki.
Şurayı bak.
Enemies ahead!
O zaman ben gidiyor oraya.
Submarina.
Büyük nokta güzel söylüyorsun.
Aa, ayakta biri var. İçeride. O da.
Lan ne yapıyorsun oğlum?
Nerede lan bu? Yukarı çıktı.
Yeri nerede?
Yan Toki'den de alacağım reis.
Help!
Ulan be. Ses kasıyormuş hain. Merdivende bekliyor. Dikkat et, merdivende.
Aa bu baygın aldım.
Merdivende. Hala merdivenden atıyor. Direkt karşısı. Ya aa, bana geldi lan. Lan beni çekmeye çalışıyor, haine bak.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Uçak.
Ya, onu şey yap. Neyse yanında da adam var. Dikkat edin.
Kapıya arbelet koyup böyle fantezi yapsaydınız ya.
Heh.
Hayda. <laughs>
Arbalet attım da yemedi.
Aha adam duvarda izliyor sizi. Şu duvarda.
Marked a location.
Yo.
Evet evet silah görünüyor. Şeyin altında. Ee, hocanın altında.
Burada.
He oradaydı. Silahını gördüm. Duvarda silahı görünüyordu.
Ben adamın ayak sesini buradan aldım ama.
Yanda ya, yan Toki'de yüzde yüz.
Enemies ahead.
Harbi mi?
Ben buradan aldım ayak sesini ya.
Para var mı sizde? iki lira versene.
Para var.
Abi dur iki lirayı bırak. Adam burada bir yerde.
Ver oğlum adamı kaldırayım.
Help!
Aha. Oğlum
Ya Emoş neydi yukarı
Abi ben
beraber niye
çık.
biliyorum abi.
çıkıyorsunuz?
O da baygın. O da baygın.
Ben biliyorum.
O da baygın. O da baygın reis.
Nerede reis?
Yukarıda çatıda.
Al sana para.
Ha bayıldıktan sonra götüme mi sokacağım o parayı?
Adam nerede?
Abi adam var diyorum.
Bıçak atma, bıçak atma sakın.
Siz diyorsunuz ki yok böyle yok böyle.
Sen bana para ver ki ben adamı kaldırmaya gideyim.
Abi tamam vereceğim de adam tepemizde abi.
Bir dakika. Bir, beyler, beyler alo. altı lira atın bana.
Ha.
Abi al yirmi bir lira gözünü seveyim ya.
Ha.
Adam var dediğince ya bir
Hayır, hayır.
Thank you.
yirmi bir olmaz.
sus bir sessiz olun ya.
Daha burayı yedi altmış iki attım beyler.
Thank you.
Bildireyim sen de dur. üç hesabımda da bildireceğim.
Ya yapma abi ya. Ban yiyeceğiz sonra.
Beni ilgilendirmez.
Adamlar şurada. Şu evin hemen yanında. Şu evin yanındalar.
Marked a location.
Fırat'ın infoya ne kadar güvenilir Fırat Reis?
Vallahi Emirhan'ınkinden iyidir.
Hiç güvenilmez. Heh.
<laughs> Emirhan maş ama gerçekten Emirhan ya.
Abi bu takım benim değerimi anlamayacak ya. Vallahi
Sen
Ha ben sana
anlamayacak ya.
info verme kardeşim ya.
diyorum gel ben seni alayım götüreyim diye, yok diyor.
Aha adam önümde zıplıyor beyler. Duvar duvar duvar.
Marked a location.
Market tarafı.
Gördüm.
Öteki de var.
Gitti Alaaddin'in sihirli lambası.
Öyle Abdül.
Bakayım bu bir tane daha var. Bir tane daha var. Bu o değil. Önümde.
Marked a location.
Gördüm, geliyor geliyor.
Beyaz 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 elbiseli.
Geliyor geliyor. Şeye gitti.
Nereye?
Sarıya alışverişe gitti. Kaldıracak adam. Kaldırdı. Yüzde kesin kaldırdı.
Oo. O kaçıyor arabaya bindi.
Arabaya bindi.
Oy beyler loot'a bak. Hepsi olan varsa gelsin.
Helikopter geldi kilise.
Enemies ahead.
Red zone kullansanız oraya. Oraya red zone kullansanız zaten.
Kilise mi?
Hı hı.
Tamam ben de orası. Rahat ol.
Helikopter kaldırıyor.
Tara tara tara.
Their vehicle is smoking.
Ay aşağı düştüler. Onları vurmamız lazım. Evleri alacaklar ya.
Fırat Reis arabamıza bin, arabamıza ne mermisi?
Mermi bitti ya.
Ne mermisi?
Dur alacağım reis markete.
Beyler alan yapalım.
Getireyim mi arabayı?
He.
Yoksa bunları sıkıştırayım mı?
Gidelim gidelim, biz onlarla
Onları...
Araba gidiyor sol tarafımıza bak.
uğraşırsak var ya. Ha nerede? Memoş?
Marked a location.
Dur gelmiş adam. Bir dakika gelmiş adam. Gelmiş. Dibimize
Aa
Senin yanında mı?
gelmiş adam.
Enemies ahead.
geldiler geldiler geldiler. Düştü biri.
Aha.
O gitti.
Önünde. E, senin önünde.
Dibimde.
Gördüm. Bir dakika. Sağdan açıldım, oynuyorum.
Ulan bu alan nerede bitecek? Öldü.
Oha. U M P ile sıkamıyor. Tamam güzel.
Aa burada burada. Villa.
Villadan bir bana bakarsa çekerim onu.
Kayada. Ölüyor. Hop. Aa ölmedi. Kayalıklarda. Villanın önündeki kayalarda.
Tamam yedim onu ben. Yedim onu ben.
Arkasında evin. Evin arkasında son adam.
Gördüm.
Enemies ahead.
Spreydeyim.
Tam bitti. Hadi kardeşlerim bir de dürbün getirin. Olmaz. sekiz lazım.
Ne var dürbün olarak onlarda?
üç var. dört var.
Onlardan bir tanesini ben alayım. Altıyı sana vereyim istersen.
Olur.
He?
üç vereyim reis, altı
üç ile dört, üç ile dördü ben alayım. Çünkü A M R var bende.
Evet yok evet. Gürcü hamsisi bunlar.
Vallahi ölekte kurtulak ya.
Ya bunu başarma. Bunun...
Yemin olsun ölekte kurtulak ya.
La bu nedir be?
Abi botlar mı
Aa sağ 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 sağ.
Oo.
Marked a location.
kullanıyorsun ya?
Enemies ahead.
Alana girek de.
Ne oluyor lan?
Ulan arabayı döndüreyim dedim. Gene dönmedi ya.
Gel gel Fırat Reis gel. Oha kasmaya bak. Bu nasıl kasma lan?
Önümüz boş mu? Aa siktir be.
Alana habire alan veriyor.
Beyler sol tepecikten gitmemiz lazım.
Niye?
Aşağıda adamlar var hem de deli gibi.
İndiririz.
Nasıl ince açıktan bir sprey atarsak.
Ha şurada böyle.
Enemies ahead!
Tofenk.
Ya nereye atıyor ya? Hayırdır reis.
Allah Allah. Gerçekten öyle mi düşünüyorsun yakışıklı?
Kendine hiç güvenmiyorsun Murat. Hem hile kullanıyorsun hem güvenmiyorsun.
Yok yok çimler, çimlerde yatan yatan biri yok.
Nasıl?
Baba baba hilesi bak. Aha bak adam gördü hop. Aşağı atladı. Hadi be. Aa pingi var lan adamın deli gibi.
Nasıl yemedi lan o?
Yedi yedi benden A V M yedi de.
Ye Hadi ya adam var ya bir vurdum geri atladı. Şey geri sekti adam. Oo, o aşağıda da var. Şurada da var adam.
Marked a location.
Alan yap, alan yap.
Yap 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 yap. Bence de alan yap. Be, bir arabayı taklaya getirmemiz ne oldu ya?
Ha birini indirmeyeyim mi oradan şimdi? Şöyle.
İndir.
İndir indir.
Geç ona. Geç oğlum. Geç geç. Kardeşin zor durumda.
Ulan uçak, uçak geçiyor.
Geç.
Soldan uçak var.
Aa evet uçak Salih Reis değil mi o?
Oğlum Salih de olsa fark etmez. Vurur.
Kardeşim arkadaşına geçen ölür.
Aa ona vurdu.
Yo, yo, ben ona göre rahat oynayacağım o yüzden.
Salih'e güvenme. Vuracağım dedi.
Salih Reis indirin reis, hiç affetmeyin gördüğünüz.
Buggy var burada beyler bayanlar.
Şu köşeye sıkarsanız ikisi bir gider.
Enemies ahead!
Bu tarafta değilim de dur bakayım.
Aha gördüm evet. Şey yapıyor. Öldü bu. Diğeri nerede?
Diğeri de oradaydı.
Evet sol tarafımıza dikkat.
Baygın o da. Arkadaşı yoksa
Tamam orada. Aha buggy geldi.
ölür zaten.
Buggy geldi oraya.
Marked a location.
Açıkta buggy.
Bura alan dışı.
Ne yapıyor lan o buggy orada araba?
Arabaya binip çıkacak.
Evet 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 koşuyor. Bombacısı var şu tarafı koşuyor.
Marked a location.
Harikasın. Son bir var bombacı. O da bu tarafa doğru koştu.
Marked a location.
Arabayı sisledi. Ora
Buggy'ye bindi.
Solumuzda uçak var.
Bindi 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 gidiyor.
Uçak bize geliyor.
Buggy o.
sağ vurun.
Saliko.
Fırat Reis orası bak çok açık ha.
Buggy kaçtı ya. Buggy üç katlıya şuraya geçti.
Mustafa Reis sen atla da ben bizimkini alayım ya.
Marked a location.
Fırat Reis çok açılmış.
Ne yapayım oğlum? Gidiyorum işte evlere doğru.
Abicim oraya gitme gitme açıktasın. Atla atla.
Buggy oraya gitti.
Ya canı cehenneme bak elinin boş. Soldan oynasanıza sol tepeye doğru.
Alan veriyor, veriyor, veriyor. Aa, dön aşağı evlere at.
Lan bir fişek atmak nasip olmadı ya.
Şimdi nasıl bir yer alacağız? Burayı.
Alan yapacağım moruk. Hı. Şu e, mantarına...
Şu ev alan mı? Değil. Nereye alayım?
Aha. Dur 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 dur. Stop stop dur lan kilitlendi.
Gördük ya.
Öleceğiz dur.
Dur dur dur. Vuramaz vuramaz.
Their vehicle is smoking.
Lan uçak oğlum dur.
Vehicle is smoking.
Uçak lan.
Gel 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 gel. Vuramaz vuramaz.
Vuramaz diyor ya. Uçak lan.
<laughs> Ananı.
Adam mantarda.
Lan Fırat Reis.
Lan bu kim?
Bu benim beyler abi.
İçeri kaç.
Yerimiz bok gibi mantar.
Mantar adam.
Adam atladı, uçaktan atladı, uçaktan atladı.
Fırat Reis mantar mantar mantar.
Mantarı tamam dur.
Arka, arkamız gelebilir.
Marked a vehicle.
Lan yerimiz bok gibi lan Fırat Reis.
Geliyor zaten.
Abi siz niye şey yaptınız ki orada?
Çık çık Fırat Reis buraya al.
Aha adam koşuyor.
Marked a location.
Mantara koşuyor.
Beyler mantarın içini roketlerseniz güzel.
Mantarda mı adam var?
Evet mantarda.
Oy gitti. Bir tane daha.
Vuruyorum mantarı içini.
Evet.
İçi içi. Ulan bir sokamadım.
Vurdu birini.
Mantarda bir baygın var.
Dur oğlum daha iyi girebilir. Allah Allah niye girmiyor lan?
Fırat cam var cam. Camı kır.
Adam geldi. Solumuz geldi Emirhan.
Enemies ahead.
Solunuz mu? Info.
Oğlum onda adam nasıl yemiyor lan?
Man burada üst mantarın arkası.
Enemies ahead.
Tamam bakıyorum oraya. Göremiyorum.
İki kişi bir daha vardı.
Göremiyorum, göremiyorum, göremiyorum. Arka temiz mi acaba? Orayı, şurayı hiç göremiyorum.
Marked a location.
Mantar bitti mi acaba?
Yok yok.
Yok yok. Bizim buradaki mantar dolu.
Siz oradaki mantarda üç kişi var.
beş elli altı yok ya.
Bende bir sürü var lan. Aşağı doğru kaysanıza beyler. Alan, alanda mısınız siz?
Bunları geçirirsek ölürüz reis. Ses sıkıyor bak.
Ha tamam siz alandasınız.
Ses sıkıyor şuradan.
Enemies ahead.
Görmüyorum ki ya. Sis attılar.
O sis, sis attı oraya. Ben gördüm sizi.
Ben adamları görmüyorum.
Moruk onlar aşağı inecek. İnerlerse çekeriz.
Aa iniyor arabayla.
Araba mı?
A- arabaya bindi.
Fırat Reis oradan çık çık benim olduğum yere gel. Kesin düşersin sen oradan.
Ya sizi kim daraltıyor? Mantar mı daraltıyor?
Mantar mantar. Yerim güzel ya, ben açılmak istemiyorum buradan.
Mantar yatışlarda ya.
Balkon şey merdivende ba ma
Ha araba gidiyor.
Marked a location.
Aa mantar oraya kafa atıyor araba mantarı.
Oy body yedi lan.
Oy salvo attı.
Vallahi body yedi.
Bize geldi bize.
Abi patlatın abi, patlatın. Abi hayır.
Watch out. Help.
Gittiler. Gitti gitti hepsi bitti Murat.
Abi mantara bakın.
Watch out!
Mantara bakıyorum.
Murat hayır, Murat hayır.
Abi arka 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 arka.
Arkaya basmaya gidiyorum.
Ulan nereden geldiler lan?
Kapıya içeri girin.
Gelebiliyor musunuz içeri? Lan arka nereden geldi?
Geliyoruz geliyoruz dur.
Mustafa Reis yanına sis atıyor.
Bilmiyorum.
Abi kapıyı.
Tamam tamam vuracağım.
Abi kapıyı kapat. Kapıyı kapat.
İyi ki sis atmışım ya.
Arka tam temiz. Arka temiz.
Mantar hocam sağ ol.
Tamam. Mantara bakacağım.
Thank you.
Sis varsa bolca sisle.
Burada burada burada.
Watch out!
Adam tepeye açıldı. Mustafa Hoca burada.
Tepede tepede.
Marked a location.
Tamam onu alırım.
Bir de vurdum onu.
Zıplıyor lan. Niye zıplıyor?
Baygın. Ben vurdum da ondan.
Thank you.
A V M yedim ondan.
Bir bana gel.
Ağaçta öldü.
Helal. Lan ne biçim maç oldu lan?
Hoş. Abi ne sevici bir takım olduk biz ya.
Murat Reis, buggy'yi bir aldım felç ettin ortalığı Allah çarpsın.
Hastasıyız dede.